Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda karavanımıza geldik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gerçi ben yokken arkadaşlarım devam etti. Şimdi sizlere onun videosunu çekerek sizlere sunacağım. Geldik şu anda. İçine giriyoruz. Bakalım neler yapmışlar. Gördüğünüz gibi mutfak tezgahımız hazır. Şu anda biraz ışık var. Güneş vuruyor. Şuradan da tuvaletimiz yeri, banyomuzun yeri ve buzdolabının olduğu yer şu bölgede. Burada da dolap yapmayı düşünüyorduk. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bu da akülerimiz falan olacak. Şofbenimiz zaten burada. Şöyle arkayı şöyle çekelim. Motoru söktük. Özellikle bakım yapıyoruz şu anda. Şöyle kaplamayı şöyle uzaktan çekeyim isterseniz. Şimdi dışarı çıkalım. Toprak Usta ne yapıyor? Bir görelim. Şöyle. Toprak Usta kolay gelsin.
Sağ olasın.
Dinlenmeye geçmişsiniz.
Ya dinlenme değil de şunun e, şamandırasına bakıyorum. İnternette vesaire burada bulması biraz zor. İnternetten bulmaya çalışıyorum. Bakalım ne kadar başarılı olacağız.
Neler yaptık bir anlatabilir misiniz acaba kısa? Meşgul etmeden.
Kısaca depoyu sökmek hayatımızı aldı. Komple söktük. İçerisini iyicene temizle, temizleyeceğiz. Dışını zımparalayacağız. Astarını, boyasını atacağız. Tertemiz sıfır jilet gibi ma- malzeme koyacağız içeriye.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir bidon koymuşsunuz oraya.
O bizim emaneten <laughs> mazot depomuz.
Yedek depo mu diye geçiyor yoksa? <laughs>
Yok, orijinal deposu Türkiye'de tektir.
Damacanayla.
He.
Çok güzel.
Ünal Turan'a sesleniyorum buradan. Var mı senin otobüsün? Ama böyle depolu olması lazım.
<laughs> Evet, depomuza bakalım. Evet, biraz kazımışsınız. L P G tankerine de mazot koydunuz galiba.
Tankere başlamadan üst- önce üstüm tertemizdi. Şu anda tankeri tamamen parçalamış halde bu.
Şöyle <laughs> yakından gösterelim.
Hayır.
<laughs> Şöyle alt tarafını gösteriyorum. Evet, girişleri ve çıkışları bayağı bir taşlama yapmışsınız.
Bu şimdilik.
Evet, mazotun içinde yağ var galiba dediğiniz gibi. Bayağı bir simsiyah olmuş mazot.
Sağ olasın.
Zaten bidonlardan da belli renklerinden. Sağ olsunlar ki
Bizim Türk insanımızın icadı.
<laughs> on numara yağ ile uzun yol gitmek.
Aynen öyle. E baba ne yapsın adam? Daha az malzemeyle daha çok kilometre yapmanın peşine düşünce böyle tehlikeli işler yapıyorlar.
Sizce şehir içinde ve uzun yolda yağlı mazot kullanmak iyi midir? Yani sonucu ne olabilir sizce?
Vallahi ona net bir cevap söylersem buradan ustaların hepsi beni topa tutar.
Tahminen. Öyle mi?
O yüzden ben hiçbir şey <laughs> yorum yapmıyorum bu konuda.
<laughs> Ya benim araştırmama göre, araştırmama göre e, uzun yolda biliyorsunuz ki metronun, Ulusoy'un, işte Efe Tur'un falan otobüsleri yandı.
Hı?
Bu da on numara yağ kullandıkları için. Çok ısındığından dolayı alev almış motoru.
Yani mantıken şöyle düşünürsek bunu yapan firmalar sadece mazot dizel kullanın diyor.
Değil mi?
Yani yağı hile hurda yaparsan bir gün çıkar otobüsünden ya da çıkar yani.
Biz çıkmadan işi yaptık değil mi?
Her şey hakkıyla orijinali neyse, en temizi, en güveniliri neyse onunla yapacağız.
Elinize sağlık.
Çünkü yarın bir gün oldu ki biz bu karavanı yaptık, bitirdik, kullandık, her şeyini hallettikten sonra artık sıkıldık. Daha büyüğüne geçmek istediğimiz zaman biz bunu verdiğimiz kişi en ufak aklına soru işareti gelmemesi lazım. Ya burasında şu var mı, şurasında şu tehlike olur mu? Vebal diye bir şey var. Bende olmaz, o adamda olursa onun vebalini nasıl ödeyeceğiz?
Doğru.
Her işin başı vebal. Bir sonraki halini düşüneceksin yani.
Evet, belli. Düşünceli olduğunuz çok belli. Çünkü şamandıraya kadar sökmüşsünüz. Gerçekten ve
Şamandıramız çok orijinaldir. Mazotunuz olmasa bile ibreniz fulldür. <laughs>
<laughs> bayağı bir kablosu falan kopmuş. Enerji kablosu, gösterge panel kablosu. Şöyle yaklaştırayım, göstereyim. Değişik bir şamandıra ama bayağı bir yağlanmış belli ki. Simsiyah olmuş.
iki bin ikiden iki bin yirmi bire.
İyi dayanmış bence.
Ben olsam üç gün sonra patlardım yani. <laughs>
Peki Toprak Bey, ustam, bu çürüklere ne diyorsunuz? Ne yap- ne yapabiliriz? Nasıl yapacağız bunları?
Bu çürük arabayı komple soyacağız. Sonra bir güzel düzeltme işlemlerini yapacağız. O çürüğünden, pasından, her, her şeyden kurtaracağız. Çünkü alt bagaj kısmında biraz problemlerimiz var.
Evet.
Onları halledeceğiz. Ondan sonra güzel bir temizlik boyasını attıktan sonra üzerine kaplama gibi bir düşüncemiz var.
Ya kaplayacağız ya da bu pick-up'ların kasasına kü-, e, tırtıklı bir boya sıkıyorlar. Daha güçlensin, çizilmesin diye.
Evet.
Ondan yapabiliriz. Onu da düşünüyoruz. Ama bu düşünce de şu anda. Şimdi biz ilk önce şu işlerimizi bir bitirelim.
Sadece bir fikir düşünce.
Dışa daha zaman var. Acele etmeden sakin sakin emin adımlarla hareket etmemiz lazım ki. Düşünsene, dağın başına çıkıyorsun. Çekmişsin ailenle beraber.
Evet.
on gün on beş gün kaldın. Ondan sonra marşa basıyorsun, çalışmıyor. Tam gideceğin esnada. Nereden bulacaksın dağın başında ustayı?
Gelmez. Geldi mi de yüklü bir para ister.
Sen ne kadar biliyorsan o kadarını yapabilirsin.
Kesinlikle.
Ama büyük malzemeler, büyük işçilik gerekirse kaldın orada.
Evet, kesinlikle.
dört kilometre mesafe, yani toplam gidiş geliş dört kilometrelik mesafe, adam üç yüz lira para istiyor. Düşünsene bunu dağda durduğunu, sadece adam gelmeye iki bin lira para ister. Yazık günah değil mi o insana?
Doğru. Doğru. Camlara da film çekmişsiniz. Bir tek herhalde bu kalmış. Yarım kalmış galiba. O ara acil bir işiniz vardı galiba. Oradan çıkmıştınız.
Aynen öyle.
Öyle.
Harç bitti, yapı paydos denildi. <laughs>
Bayağı bir simsiyah olmuş gerçekten de.
Daha çok eksiğimiz var. Yolun çeyreğini belki tamamlamış olabiliriz.
Yani bence e, yarısı yapılmış yani ya.
Ama bir şey diyeyim mi? Yine bunun çenesi düştü. İşimiz kaldı. Biz gidelim işimizin gücümüzün başına. Bir bismillah diyelim.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet. <laughs>
İçinden çıkan parçalar.
Aa çek çek bak bak. Al. Aa geliyor da.
Spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my feel like I'm destined. I don't need no Smith and Wesson now. Girl, who you testing? Fuck is Kentron, here's your lesson now. Knife and testing, taking shots with all your brethren now. Feel like I'm dead, feel like you fucking play me. All alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know when you call.